Arkadaşlar, bugün yeni videomuzda karşınızdayım.
Merhaba Nesrin, nedir yeni video?
Yeni bir mandalina portakal suyu yapmıyoruz. Meyveli portakal suyu. En son göreceğiz.
En son göreceğiz Nesrin.
Okulda nasıl olduğunu anlatayım mı size?
Evet. Anlat.
Okulda meyve suyu yapmıştık.
Hı hı.
Kolumu çarptım, döküldü. Onun için tekrar yapmıştık ama okulda artık evde de yapmaya karar verdik.
Hmm.
Böyle sarı olduğunda bunu da yapmaya karar verdik.
Evet. Evet, Nesrin okulda yeni bir meyve suyu yapma tekniği öğrendi arkadaşlar. Şimdi onu size de öğretecek. Hadi doldur bakalım.
Evet, özellikle onunki beyaz olduğu için biz eşiğini bulduk. Ve bu da evet, çift.
Evet, çıt çıtlı poşet malzemelerimiz, istediğimiz meyveler ve tokmak, öyle mi?
Önce ben mandalinadan başlayacağım.
Tamam.
Bu eriği koyduk aslında. Bir tek mandalinayı koyduk.
Nar. Evet.
Eriğe de benziyor arkadaşlar.
<laughs>
Karıştırıyorum. Hepsini koyayım.
Hepsini mi koyacaksın? Çok da koyma bence. Koy koy istediğin kadar da bunun hepsi acaba sığar mı? İstersen iki poşet yaparız diye diyorum.
Tamam, olur.
Tamam mı? Çünkü daha bir sürü meyve var.
Çok haklısın.
Poşet patlamasın. Sonra tokmaklarken poşet patlamasın, değil mi? Çok komik olur.
Evet. 3 tane yeter. Ya da 4 olsun.
Koy canım, 5 koy bence.
Bu kadar yeter.
Güzel görünüyor. Yeterli.
Şimdi ama nazımız çok.
Nar çok. İstediğin kadar koy narını.
Tamam. Ama elma koyalım.
Elma koy bakalım.
Patlarsa mahvolur.
<laughs> Hiç de bir şey olmaz. Sileriz, yeniden yaparız, değil mi Nesrin?
Ama onda da video çekelim.
Tabii.
Bu kadar yetmez.
İstediğin kadar koyabilirsin.
Bu kadar yeter.
Tamam.
Patlarsa mahvolur.
<laughs> Hiçbir şeycik olmaz.
Çilek.
O bir yandan da yiyoruz. Meyve yemek çok sağlıklı. Meyve suyu da çok güzel.
Kalanları ben bitiririm.
Tamam, istediğin kadar koy. Sonra da ye. Nasıl istersen.
Arkadaşlar çok kaygan.
<laughs> Kaygan değil mi? <laughs> Ağzından mı sıçradı? Olsun, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Doldur bakalım tatlı kızım. Doldur, doldur.
Anneannem gitti de.
Evet.
Evet.
Devam et bakalım. <laughs> Hadi doldur bakalım. Ay, bakayım poşete. Şöyle bir salla. Ay, şu renklere bakın, şu meyvelere bakın. Çok güzel görünüyor.
Çilek tadı olsun diye bir sürü koyacağım.
Koy. Biz mandalina, yeşil elma, çilek ve nar kullanıyoruz. Siz de istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz.
Bir yandan da yemeği sakın unutmayın.
Evet, bir yandan da yiyin.
Çünkü çok sağlıklı. Muz ve çilek.
Muz da koyabiliriz istersen. Hayır mı? Peki.
Biz okuldaki meyvelerden kullanmayı tercih ediyoruz.
Tamam. Şimdi narda mı sıra?
Ne arası var?
Koy bakalım.
Bir tane daha mı koysam acaba?
Koy koy. Neden olmasın? Koy.
Öbürünü de ben yedim. Çok komik. Bakın.
Ay çok güzel, çok doldu. Nar da ekle. Avuç avuç koyabilirsin. Evet, avuçla avuçla. Oo, açayım sana, yardım edeyim.
Burada da meyvelerimiz var, görüyorsunuz. Burada da avokadomuz var.
Ay Nesrin, renkler şimdiden muhteşem oldu.
Evet, çilek genel aynı. Ama yine de güzel olacağına eminiz.
Evet. Bu kadar yeterli mi nar?
Bunlar daha yeni başladık. Bence koyabiliriz.
Tamam. Koy.
Zaten yavaş olur.
Şimdi bu çıt çıtlı poşeti ben çıt çıtlayayım.
Uy.
Koy bakalım.
Bunları da koyalım.
Yeterli.
Yeterli.
Şimdi poşetimizi çıt çıtlayacağız. Çıt çıtla. Evet, duyuyoruz.
Şöyle söyleyeyim. Dayı.
<laughs>
Bak. Pıt.
Evet, çok güzel. Çıt çıt çıt.
Artık oldu galiba çıt.
Artık oldu.
Burada da çikolatalarımız var.
Artık oldu. Evet, var. Şimdi sıra tokmakta mı? <laughs>
1, 2, 3. Patlamaz inşallah.
Yavaş yavaş yap bakalım. Yap. Bu narları böyle pıtlatmak çok eğlenceli arkadaşlar. Bakın. Pıt.
Ama suyu çıkıyor.
Evet, suyu çıkacak zaten. Özelliği bu. Sonra da içeceğiz.
Evet.
Vur bakalım tokmağını.
Annem şimdi anne sen bunları patlat.
Vur bakalım tokmağını kızım. Elmalara, mandalinalara, çileklere vur vur.
Elmalar biraz sert olduğu için hayır.
Ben de deneyebilir miyim bir? Tamam, hadi yap bakalım o zaman.
Elmalar birazcık sert olduğu için vurulmuyor arkadaşlar.
Vuracaksın ama. Evet, evet, evet. Güçlü, güçlü. Güçlü. Çok güçlü vur. Evet, eziliyorlar arkadaşlar, gördünüz mü?
Bir bakın mandalinalar çileklerin renkleriyle karıştı.
Evet, suları çıkmaya başladı. Şimdi bunların suyu çıkacak. Sonra içine <laughs> biraz su ekleyecek Nesrin.
Ve hazır.
Sonra da süzgeçten geçireceğiz.
Elmaları vuruyorum arkadaşlar. Çok sert, onlar ezilmedi.
<laughs>
Kaçıyor elma benden. Nereye gidiyor?
Kaçıyor, kaçıyor, yakala.
Yakalayamıyorum. Patlamadı.
Çok güzel.
Biraz da bunları patlatalım arkadaşlar. Çok eğleniyorum.
Çok güzel.
Dur biraz da bunu patlatalım. Boşuna harcama mandalina suyunu.
Çok eğlenceli Nesrin. Vur vur vur. Elmalara vur, ezilsin.
Bu şurada da vuralım biraz.
Baksana.
Okulda da yaptık bunun aynısını.
Şimdiden bir sürü suyu var. Evet, gerçekten ağır. Koy bakalım.
Elini eziyordum annemin arkadaşlar.
<laughs>
Gördünüz. Aa, ona ben...
Arkadaşlar bayağı bir ezdi Nesrin tokmakla.
Evet. Ama sonra da su.
Evet, şimdi su ekleyecek içine.
Anne emin misin?
Evet.
Takılıyorsa da bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Böyle. Oldu arkadaşlar.
Ay, çok güzel bir renk oldu. Pembe oldu şu an.
Sizi görüyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet, şeffaf ya. Biz de seni görüyoruz. Şimdi tekrar çıt çıtlayalım.
Ben kıpkırmızı oldu. Bakın bütün meyveler.
Ay, çok güzel oldu. Şöyle narları pıtlatmak çok güzel oluyor.
Aa, evet.
Arkadaşlar bakın, suyun içinde nasıl narın üstüne basınca rengi yayılıyor.
Evet.
Çok eğlenceli.
Evet. Nalala basınca içindeki su çıkıyor ve kırmızı oluyor bütün meyve.
Evet.
Suyumuzu da koyduk. Bakın hiç su kalmadı.
Koyduk.
Onun büyük olanı da var. Onu da size göstereceğiz.
Şimdi.
Videolarımızı izliyorsunuzdur ama kapatmayacağım. Ben tek söylüyorum. En son bardağa koyunca kapatacağız. Birazcık bakacağız.
Evet.
En son.
Şu elmayı ezeyim ben. Biraz elma ezdik ama
Ben de ezeyim. Olsun.
burada bakın ezdiğimiz elmalar var. Püre gibi oldu. Hem aktivite yapıyoruz, çok eğleniyoruz.
Şuradaki.
Hem de sonrasında içeceğimiz için çok güzel bol bol vitaminler alacağız. Sağlıklı besleneceğiz. Hem de eğlenmiş olacağız. Değil mi kızım?
Arkadaşlar ben bir tane patlattım galiba.
Aferin, ezmişsin.
Sonra da ben ne gelmiş?
Çok güzel. Vur vur bakalım tokmağını Nesrin. Bravo. Vur tokmağı. Aferin sana. Devam et. Çok güzel oluyor.
En son kapatacağım.
Nesrin çok çılgın vurmaya başladı arkadaşlar. Şu renklere bakın.
Bir yandan da masaya vuruyoruz arkadaşlar.
Muhteşem. <laughs> Çok güzel oluyor.
Masayı da bile yapacağız galiba.
Harikasın. Ne yapıyorsun?
Patlatalım.
Nasıl?
Şimdi hazır tokmak davul için ben de patlatmaya geçtim arkadaşlar.
Hazır mı? Geç bakalım, ben de geçeyim.
Hadi geç. Bakın ben şunu yaptım.
Şöyle yazı olmayan tarafla yaparsak daha net görünür.
Ha, tamam. Tamam.
Ben de yapamıyorum ya çileklerden. <laughs> Şunu yapayım en iyisi. Bir tane buldum. Hep kaçıyorlar ya benden.
Evet, artık süzmeye geçiyoruz.
Evet, ben süzgeci getireyim mi?
Muhteşem. Ben getiririm.
Ben
Evet, deniyoruz. Hadi bakalım. Dur, çok kaldırma. Evet, geliyor. Muhteşem. Arkadaşlar şu renge bakın. Nesrin nasıl?
hepsini içelim bence.
Hepsini içersin eminim. Çünkü çok lezzetli ve harika bir renk oldu. Şimdi daha hızlı mı döksem?
Biraz olur.
Arkadaşlar bakın Nesrin posaları böyle karıştırarak sularını bakın nasıl çıkarıyor. Bastır bastır, ez onları. Ez ez. Heh, tamam, çok güzel. Bastır bakalım. Evet böyle ez. Evet evet, aynen öyle Nesrin'cim. Aferin sana. Ay çok güzel yaptın.
Şuraları da ezelim biraz.
Nesrin mükemmel oldu. Bayıldım.
Şu taraf. Bakın az kaldı. Az kaldı. Şu taraf. Hala ezelim.
İşte hazır. İçmeye hazır mısın?
Hazırım.
Ver bakalım.
Şimdi ben bir pipet getiriyorum arkadaşlar.
Getir bakalım.
Bizim yavaş pipetlerimiz de var.
Ay ne güzel pipetler getirmişsin.
Aslında bunu hiç şekerli olanı da var. Pembe pipetimizi ben açayım.
Açayım mı? Al. Çek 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 al. Çek al.
Bakın burada altın pipetimiz de var. Koyuyorum. Çok kalın.
Evet, aç bakalım onu. İç bakalım şimdi.
Açtım. Şundan içiyorum. İnşallah tadı aynı mıdır?
Çok güzeldir tadı. Eminim. <laughs> Harika değil mi?
Güzel mi?
İç bakalım. Bitir bitir, azaldığını görelim.
Buradan görecek.
Bittiğini görsün arkadaşlar.
Bundan göreceksin.
Aa evet, şeffaf olduğu için. <laughs> Ay çok güzel. Harika görünüyor Nesrin. Afiyet olsun.
Buradan da
Bitir bitir. Hepsinden içti, gördünüz mü? 3 pipetle meyve suyu içen birini daha önce gördünüz mü arkadaşlar? İşte o Nesrin. Ama ben renge bayıldım. Arkadaşlara da fikir olmuştur. Nesrin okulda öğrendiği şeyleri evde tekrar denemeye bayılıyor.
Arkadaşlar, size de afiyet olsun, Nesrin'e de.
Hayır.
Kapatmayalım mı?
Bitişini de gör.
Tamam.
Şey diyebilir miyim?
Ye tabii. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Aferin Nesrin. Çok az kaldı. Şöyle yapalım senin için. Bitir orayı da. Hadi bakalım. İç bakalım. Evet. Ve <laughs> geri geldi. Bitti sandım. Ve bitti diyecektim. <laughs> Ay. Bravo Nesrin. Afiyetler olsun. Ay. Ay. Afiyet olsun. Alkış sana.
Bu çileği de yemeğe gelin.
Onu da ye. Afiyet olsun Nesrin. Çok güzel bir etkinlikti. Arkadaşlara ne söyleyeceksin?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.